Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Değerli dostlarım, kanalımda ne zamandır eksik olan eser özetlerini tamamlamaya karar verdim. Bununla ilgili bir zaman dilimi ayırdım. Yavaş yavaş yükleyeceğim. Tanzimat dönemiyle birlikte başlayacağım. Bir tek destan özetleri vardı kanalımda. Diğer dönemlerde gelecek. Ancak sizden sıklıkla sorusunu aldığım, hocam bu eser özetlerine nasıl çalışmalıyım, nasıl bir çalışma planı hazırlamalıyım? Evet, gerçekten zor bir konu çünkü tamamıyla ezber isteyen bir konu. Zaten okumayı sevmiyoruz değil mi? <laughs> Zaten okumayı sevmiyoruz hocam. Yani nasıl çalışacağız bu roman özetlerine? Bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Peki nasıl bir plan hazırlarsak eser özetlerine sağlıklı bir şekilde çalışmış oluruz? Sevgili dostlarım, öncelikle ben kanala video yükledikçe öncelikle sen eserlerin özetlerini bir dinlemelisin. Peki dinledin. Dinlerken ne yapacağım hocam? Dinlerken kendi analizini yapmalısın. Kendi cümlelerinle kendi analizini. İstersen küçük bir not defteri hazırlayabilirsin ya da A4 kağıtlarına yazabilirsin. Ama tavsiyem küçük bir not defteri böyle sürekli cebinde taşıyabileceğin, çantanda taşıyabileceğin, o senin eser özetleri defterin olsun. Oraya kendi analizini yap. Peki hocam bu kendi analizim nasıl olmalı? Bak şöyle bir analiz yaparsın. Beni dinlerken mesela ilk romanımız ne olsun? İntibah romanımız. Hemen İntibah'ı yazdın. Yazarını yazdın. İşte ilk edebi roman oluşunu, edebiyatımızdaki ilk edebi özellikler taşıyan roman olmasını vesaire, bunları yazmana gerek yok. Romantizm akımından etkilenmiş falan filan, bunları zaten biz biliyor olmalıyız. Derslerden öğrendik, sorularda gördük mü kaçırmıyoruz. Bu defter sadece bizim analiz defterimiz olacak. İntibah'ı yazdım, yanına yazarını yazdım. Namık Kemal. Şahıs kadrosunu yazacağım ama bütün şahısları yazmanıza gerek yok. Çünkü karşınıza çıkan sorularda size tutup da romandaki bütün kahramanları vermiyorlar. Ana kahramanları veriyorlar. Haliyle sen şahıs kadrosuna sadece ana karakterleri bir cümleyle, bir kelimeyle, iki kelimeyle özetleyecek bir şekilde yazmalısın. Örneğin şahıs kadrosu içerisinde birinci adamımız kim? Ali Bey değil mi? Ali Bey'e baktığımızda hakkında bir sürü şey yazabilirsiniz ama gerek yok. Tecrübesiz, saf bir tip, kandırılmaya müsait bir tip şeklinde böyle kendi cümlelerin olsun lütfen. Bak bu çok önemli. Kendi cümlelerini yazarsan bir daha asla unutmazsın. Benim söylediğim cümleyi olduğu gibi yazarsan hem zaman kaybetmiş olursun hem de kalıcı olmaz. Kendi cümlelerin olması lazım. Hatta adamla dalga bile geçebilirsin. Yani vur kafasını al elinden lokmasını gibi bir kısaltma da yazabilirsin artık nasıl aklında kalacaksa. Mahpeyker diğer önemli bir karakter. Kurnaz, çıkarcı tipte geç. Kendi cümlelerin olsun, tutup da kadını uzun uzun tasvir etmene gerek yok. Dilaşup, güzel ve saf cariye de geç. Bir de tek cümleyle bir özetini yaz altına. Mesela karmaşık bir aşk hikayesi. Yani tutup da buraya işte Ali Bey'i Mahpeyker kandırmaya çalışmış. Annesi bunu fark etmiş. Sonra Dilaşup adında bir cariye tutmuş. O cariye ile birlikte Ali Bey'i Mahpeyker'den ayırmaya çalışmış. Sonra Mahpeyker İntikam almak için Dilaşub'u öldürmeye kalkmış falan filan, bunları yazmaya kalkma. Karmaşık bir aşk hikayesi de geç ama kendi cümlen olması lazım. Çok dikkat. Bu şekilde kalıcı olacaktır. O defterine sen her sayfaya bir romanı bu şekilde analizini yaptıktan sonra peki ne yapacağız hocam? Artık masal dinler gibi geceleri yatarken özellikle bunu sınava yakın yapabilirsiniz dostlar. Ya da sizin boş zamanlarınız ne zamandır bilmiyorum. Geceleri yatarken kulaklıkları kulağına tak, benim özetlerimi dinleyerek uyumaya çalış. Zaten biliyorsunuz sesimin güzel bir uyutucu etkisi var. Yani sen uyurken <clears throat> affedersiniz gulyabani gibi rüyana gelmem, yani rahat ol. Böyle sesimi dinlerken dinleye dinleye, özeti dinleye dinleye uyu git. Uyuduğun zaman o çalmaya devam edeceği için bilinçaltına da birçok şey yerleşecektir. Sen defterini zaman zaman açtığında işte orada Dilaşub, Mahpeyker gördüğünde ha evet bu roman şu romandı şeklinde. Ya da soru özetinde soruyu okurken orada işte Dilaşub'u gördün, tamam bu şu cariyeydi değil mi? Tamam intibahtan bahsediyor şeklinde kolaylıkla soruyu çözebilirsin. Evet sevgili dostlarım, videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eser özetlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.